Gerçek şu ki burada Allah sizden öncekilere dediği için bizden öncekiler dediğimizde Adem Aleyhisselam'la Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin arasında ne kadar peygamber geldiyse ve o peygamberlerin ne kadar ümmet olan var ise hepsi de oruç ibadetiyle karşılaştılar. Cenab-ı Hak onların hepsine de orucu farz kıldı. Ve onlar da o oruç ibadetine devam ettiler. Hepsi de. Ve onlar nasıl devam ettilerse siz de devam edeceksiniz diye orucu Muhammed ümmetine de farz kıldı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri oruç farz kılınmazdan önce ve aynı zamanda da Kureyşliler Mekke'deyken ve ardından Medine'ye hicret edildiğinde oradaki Müslümanlar mesela bu kesin ayda 3 gün oruç tutuluyordu. Başında, ortasında, sonunda. Bu ilk Müslüman olanlar bu ayda 3 gün oruca devam ediyorlardı. Medine-i Münevvere'ye hicret edilince Muharrem orucu Medine-i Münevvere'de söz konusu oldu. Çünkü Medine-i Münevvere'de Yahudiler vardı. Medine-i Münevvere'de Yahudiler Muharrem ayında, yani Musa Aleyhisselam'ın bu Firavun'un zulmünden kurtulduğu günle alakalı onlar da Muharrem'de oruç tutmaya başlamışlardı. Oruç tutuyorlardı. Böyle olunca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri de Medine-i Münevvere'de o oruca devam ettirdi Müslümanlara. Ta ki oruç farz kılınıncaya kadar.